Hiç şöyle gerçekten karanlık bir gecede gökyüzüne bakıp o sessizliği dinlediniz mi? Gördüğümüz şey pırıl pırıl yıldızlar, gezegenler, belki Samanyolu'nun o hayaletimsi ışığı. Ama duyduğumuz şey ezici, derin bir sessizlik. İşte bu anlatıda o devasa kozmik sessizliğin içine dalıp bir fısıltı, bir sinyal, bir ipucu arayacağız. Bir nevi kozmik dedektiflik yapacağız. Ve bu dedektifliğin kalbinde yatan o meşhur soru. Yalnız mıyız? Yani bir düşünsenize, bu sonsuz gibi görünen evrende milyarlarca galaksinin, trilyonlarca yıldızın arasında merak eden, hayal kuran, iletişim kurmaya çalışan tek tür gerçekten biz miyiz? Bütün bu arayışın merkezinde işte bu basit ama devasa soru yatıyor. Peki tamam da böylesine devasa bir gizemi çözmeye nereden başlayacağız? Öyle havaya bakıp tahmin yürüterek olmaz değil mi? Elimizde bir yol haritası olmalı. Bize neyi bilmediğimizi gösterecek, araştırmamıza yön verecek bir rehber. İşte o rehber de karşınızda Drake denklemi. Bakın, bu denklemin amacı bize evrende tam olarak yirmi yedi tane uzaylı uygarlık var gibi kesin bir sayı vermek değil, hayır hayır. Asıl amacı çok daha zekice. Bu, bilmediklerimizi organize etme sanatı aslında. Bu devasa bulmacanın bütün parçalarını masaya döküyor ve bize diyor ki, işte bunları çözmeniz lazım. Hadi şu yol haritasına bir göz atalım. Her bir satırı aslında başlı başına bir dedektiflik sorusu. Diyor ki, galaksimizde her yıl kaç yeni yıldız doğuyor? Sonra, peki bu yıldızların yüzde kaçının etrafında gezegenler var? O gezegenlerden kaçı yaşamın filizlenebileceği o tatlı noktada? Gördüğünüz gibi her bir değişken aslında bir sonraki ipucuna açılan bir kapı. Tamamdır, dedektif şapkalarımızı taktık. İlk ipucumuzla başlayalım. Yaşam beşikleri. Yani hayatın başlayabileceği o potansiyel yerleri, o kozmik yuvaları arıyoruz. İlk sorumuz neydi? Galaksimizde ne sıklıkla yeni yıldız doğuyor? Cevap, işte bu. Her yıl ortalama bir buçuk ila üç tane yepyeni yıldız. Düşünün, her yıl. Galaksimiz adeta sürekli yeni güneşler üreten dev bir fabrika gibi. Yani her yıl potansiyel olarak yeni dünyalara ev sahipliği yapacak sistemler oluşuyor. Ama asıl bomba şu. Eskiden gezegenlerin nadir olduğunu düşünürdük. Meğer tam tersiymiş. Artık biliyoruz ki gezegenler bir istisna değil, kural. Samanyolu'ndaki neredeyse her bir yıldızın en az bir gezegeni var. Bu oyunu tamamen değiştiriyor. Evren birdenbire boş bir okyanustan adalarla dolu bir denize dönüştü gözümüzde. Ama durun, bu ipucu avı için illaki ışık yılları uzağa gitmemize gerek yok. Bazen en heyecan verici keşifler burnumuzun dibinde olabiliyor. Kendi güneş sistemimizde hiç beklemediğimiz bir yerde bulunan bir şey her şeyi değiştirebilir.
Bahsettiğim yer Satürn'ün minik buzlu uydusu Enceladus. NASA'nın Cassini uzay aracı bu uydunun yüzeyindeki çatlaklardan uzaya fışkıran su buharını inceledi. Ve ne buldu biliyor musunuz? Yaşamın yapı taşları olabilecek organik moleküller. Bu alıntıdaki bilim insanının dediği gibi. Bu moleküller Enceladus'un buzlu kabuğunun altındaki okyanusta bolca bulunuyor olabilir. Bu inanılmaz bir şey. Peki Cassini bu örnekleri nasıl topladı? İşte işin çılgın kısmı bu. Uydunun yüzeyine sadece yirmi bir kilometre kadar yaklaştı. Yani bir yolcu uçağının uçtuğu yüksekliğin iki katı falan. Düşünün, saniyede kilometrelerce hızla giderken o buz gayzerlerinin içinden geçip adeta bir tadım yaptı. Resmen kaynağa dokunmanın eşiğinden döndük. Peki o tadımın sonucunda ne çıktı? Sadece su ve buz değil, yaşam için gerekli kimyasal tarifin bütün malzemeleri vardı sanki. Azotlu, oksijenli bileşikler, daha karmaşık moleküllerin öncüleri. Yani Enceladus'un okyanusu yaşamın ortaya çıkması için hazır bekleyen, fokurdayan bir kimya laboratuvarı gibi olabilir. Tamam, yaşam için potansiyel yerler bulduk diyelim ama bu yetmez. İkinci büyük soru şu: hayat ne kadar inatçı? Gerçekten de en zorlu koşullarda bile tutunabilir mi? İşte ikinci ipucumuz da bu. Yaşamın inanılmaz direnci. İyi haber şu ki, yaşamın temel malzemeleri öyle nadir bulunan şeyler değil. Karbon, hidrojen, oksijen, azot, bunlar evrende en çok bulunan elementlerden. Yani kozmik tarifin malzemeleri her yere saçılmış durumda. Tek gereken doğru yerde, doğru zamanda bir araya gelmeleri. Bu inadın en büyük kanıtı için uzaya gitmeye gerek yok, kendi gezegenimize bakmamız yeterli. Burada asla bir şey yaşayamaz dediğimiz yerlerde hayat fışkırıyor. Bu canlılara ekstremofil diyoruz, yani aşırı koşulları sevenler ve onlar yaşamın sınırlarını ne kadar zorlayabileceğinin yaşayan kanıtları. Şu örneklere bir bakın, akıl alır gibi değil. Çernobil'in radyasyon dolu reaktörünün içinde radyasyonla beslenen mantarlar var. Ya da uzay istasyonunun dışında o dondurucu boşlukta hayata tutunan mikroplar. Bu bize neyi gösteriyor? Yaşanabilir kelimesiyle ne kastettiğimizi belki de yeniden düşünmemiz gerekiyor. Hayat bizim sandığımızdan çok daha inatçı ve yaratıcı. Sadece mikroplarda değil, şu karşılaştırmaya bakın. İnsan için ölümcül olan radyasyon dozu yaklaşık sekiz yüz röntgen. Peki ya sıradan bir kaplumbağa? kırk bin röntgen, tam elli katı. Bu yaşamın ne kadar dirençli olabileceğinin ve belki de bizim evren standardına göre ne kadar narin olduğumuzun harika bir göstergesi. Tamam, buraya kadar olan kısım nispeten elle tutulur verilerle ilgiliydi. Şimdi ise denklemin en karanlık, en gizemli sularına giriyoruz. Artık tahminlerin ve felsefenin alanındayız. Bunlar henüz cevaplayamadığımız o son gizemler.
Diyelim ki hayat evrende bolca var. Peki bu hayatın ne kadarı zeki hale gelir? Yani tek hücreli bir canlıdan çıkıp ben kimim, bu evren nedir diye soracak bir bilince ulaşmak. Bu kaçınılmaz bir sonuç mu yoksa milyarda bir görülen bir piyango mu? Hadi bir adım daha ileri gidelim. Zeki oldular diyelim. Peki bu zeki varlıkların ne kadarı bizim gibi radyo teleskoplar yapıp uzaya selam biz buradayız diye bağırmayı seçer? Belki de sessiz kalmayı tercih ediyorlardır. Ya da belki de bizim algılayamadığımız bambaşka yöntemlerle iletişim kurululardır. Ve işte belki de en korkutucu soru. Teknolojik bir uygarlık kendi ışığını söndürmeden önce ne kadar süre ayakta kalabilir? Sinyalleri ne kadar süre boyunca parlar? Bin yıl mı? On bin yıl mı? Yoksa birkaç yüzyıl içinde kendi kendilerini yok mu ederler? Bu sorunun cevabı sadece onları değil, bizim kendi kaderimizi de ilgilendiriyor. Ve işte tüm bu soruların sonunda teleskopu evrenin derinliklerinden çevirip kendimize bakıyoruz. Çünkü bu arayış aslında bir ayna. Gördünüz mü? Drake denkleminin asıl amacı bir sayı bulmak değil, asıl değeri bize bir ayna tutması. Biz bu denklemin değişkenlerini anlamaya çalıştıkça aslında kendi geleceğimizi, potansiyelimizi, ne kadar kırılgan olduğumuzu ve bu kozmik okyanustaki yerimizi anlamaya çalışıyoruz. Başkalarını ararken aslında kendimizi buluyoruz. İşte bu alıntı tüm hikayeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu denklem bir cevap değil. Bu, o büyük varoluşsal soruyu cevaplamak için sormamız gereken soruların listesi. Bize neyi öğrenmemiz gerektiğini gösteren bir yol haritası.
Ve ben de sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bu devasa kozmik sessizliğin içinde bir yankı beklerken kulaklarımızı dört açmış dinliyoruz. Peki ya o ilk sesi çıkaran biz olursak, o sessizliği bozan ilk mesajı biz gönderirsek ne demeliyiz? Evrene kendimizi nasıl tanıtmalıyız?